Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Abdüllatif Şener, buyurun.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, her şeyden önce İzmir'de yaşanan deprem felaketi nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ulusumuz için geçmiş olsun diyorum. Görüşmekte olduğumuz kanun teklifi üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunuyorum. Heyetinizi bu vesileyle saygıyla selamlıyorum. Bu torba kanun komisyonda eklenen maddelerle birlikte 51 maddeden oluşmaktadır. İktidar ne bulduysa bu torba kanun içerisine doldurmuştur. Yok yok, tam bir hukuk katliamına dönüşmüştür. Özet olarak ve kabaca şu düzenlemeler yapılmaktadır. Öncelikle teklifin ilk 5 maddesinde ne var bir bakalım. 31.8.2020 tarihine kadar ödenmemiş olan vergiler, gümrük vergileri, sigorta primleri, belediyeye ait su, atık su, katı atık ücretleri, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlıklarının asli ve fer'i amme alacakları bu 5 maddeyle yeniden yapılandırılmaktadır. Borç asıllarına ve fer'ilerine enflasyon farkı ilave edilerek genel olarak ikişer aylık devreler halinde 18 eşit taksitte tahsilat yapılacaktır. İlgililer bu senenin sonuna kadar başvuruda bulunacaklar. İlk taksidini de önümüzdeki yıl Ocak ayında veya SGK borçlarında Şubat ayı sonuna kadar ödeyeceklerdir. Gerçekte zaman aşımına uğramış olması gereken 2015 yılı öncesine ait küçük tutarlı alacakların ise tahsilinden vazgeçilmektedir. Diğer taraftan TOBB, Türkiye Esnaf Odaları, Vakıflar Genel Müdürlüğü gibi bazı kuruluşların bazı alacakları ile il özel idareleri ve belediyelere ait taşınmazların kira ve satışından doğan alacakları da bu çerçeve içerisinde yapılandırılmaktadır. Önümüzdeki kanun teklifinin İlk 33 sayfalık 5 maddesinin özeti bu şekildedir. Değerli arkadaşlar, bu yapılandırma borç asıllarını silmiyor. Kısmen de silmiyor, tamamen de silmiyor. Hepsini ödeyeceksiniz diyor hükümet. Faizlerini, gecikme zamlarını da silmiyor gerçekte. Aslını da fer'ini de geciktirdiğin süreye enflasyon farkını ekleyip tahsil edeceğim diyor. Takside bağlayacağım diyor. Taksit taksit, yani ciğerinizi sökeceğim diyor. Şu korona ortamında, bu pandemide zarar eden, iş yerini kapatan, ekmek teknesini kaybeden insanlar için öngördüğü tedbir hükümetin bundan ibarettir. Pandemi nedeniyle geçici olarak kapattığı iş yerlerine tek kuruş karşılıksız doğrudan destek vermeyen bu hükümet aslında dünyada benzeri olmayan bir uygulama yapmıştır. Pandemi nedeniyle desteksiz kaldığı için tamamen kapanan iş yerlerine dahi aldırış etmemiştir. Tüm dünya OECD ülkeleri doğrudan destek paketleri açıklarken Türkiye'de hükümet tek kuruş bu kesime doğrudan destek vermemiştir. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesiyle 40 yıl devletine vergi ödeyen esnafına 40 gün bakamayan bir Erdoğan hükümeti vardır ortada. Bu gerçekte tam bir zulümdür. Sürekli borç erteliyor. Enflasyon farklarıyla, faizleriyle birlikte vatandaşın gırtlağına çöküyor ve tahsilatını yapıyor. Kazanmayan, zarar eden, iflas eden, intihara sürüklenen vatandaşın hali nicedir? Bu hükümetin haberi yok. Sosyal Yardımlaşma Fonu'na kayıtlı vatandaşlara ödediğiniz birkaç bin lirayı sakın hükümet olarak destek diye açıklamayın. Çünkü bu gülünç bir durumdur. O kadarını yapmayan dünyada hiçbir ülke yoktur. Rutin, sıradan işlerle bu ülkede bu pandemi karşısında ciddi tedbirler aldığınızı hükümet olarak söyleyemezsiniz. Daha bu hükümet 2009 öncesine ait TEDAŞ'ın Elektrik borçlarını silmeyi başaramamıştır. 10 yıldır sürekli yapılandırıyor. Yapılandırdığı TEDAŞ alacakları tahsil edilemediği için tekrar yapılandırıyor. Doymuyor, tekrar yapılandırıyor. Ama bir türlü tahsilat gerçekleşmiyor. Ama vatandaşı yormaktan başka hiçbir işlevi olmayan bu yapılandırmalardan hükümet yorulmuyor ve alacaklardan da vazgeçmiyor. Bugün bu borçlu vatandaşların çoğu hayatta değil, çoğu ölmüşler ama hükümet neredeyse mezarlıklara bile haciz koyacak. Ama yandaş medya patronu iş adamlarına milyarlarca liralık iş veriyor aynı hükümet. Vergisini de sıfırlıyor. Bakın daha kısa bir zaman önce yandaş bir medya patronuna 9,5 milyar liralık bir demiryolu ihalesi vermiştir. Tamamı 200 kilometrelik yol 9,5 milyar liraya verilmiştir. Hem de ihaleyle değil, pazarlık yöntemiyle. Dost ahbap işi, al şu demiryolunu yap, devlet kasasından 9,5 milyar lira al, milyarlarca lira kazan diyor ve bu 9,5 milyon lira, milyon lira değil arkadaşlar, 9,5 milyar lira. Bakın şu anda 2021 bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başka bir salonunda Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. Tek bir yandaş iş adamına bir demiryolu, 200 kilometrelik bir demiryolu yapımı için ödeyeceğiniz para Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesinin tam 5 katıdır. Bütün personel maaşlarıyla birlikte meclis bütçesinin, meclis harcamalarının bir yıllık tutarının 5 katı tutarında bir parayı pazarlık yöntemiyle dost ahbap ilişkisi içerisinde yandaş bir medya patronuna veriyor bu hükümet. Bu 9,5 milyarlık ihale bedeli Anayasa Mahkemesi bütçesinin de 110 katıdır. Yetmedi, İçişleri Bakanlığı bütçesi kadardır. Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesinin 2 katına yakındır.
Saymaya devam edersem şunları söyleyebilirim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçesinin 2,5 katıdır. Tek bir yandaş medya patronuna verilen iş, 9,5 milyar liralık iş. Kültür ve Turizm Bakanlığı bütçesinin 1,5 katıdır. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bütçesinin 2,8 katıdır. Ticaret Bakanlığı bütçesinin ise 1,5 katıdır. Sayarsam uzayıp gidecek ama meramımı yeterince anlattığımı düşünüyorum. Bu kadarı yeterli. Değerli arkadaşlar, bir medya patronuna kim bu kadar para verse elbette gece gündüz ekranlarda o hükümeti göklere çıkarırdı. Neden bu yandaş medya hükümetin yaptığı her yanlışa harika, şahane diye destanlar yazıyor, propagandasını yapıyor? Anlaşılıyor. Memleketi idare edemeyen, her şeyi Arap saçına çeviren Erdoğan hükümeti medyaya aktardığı milyarlarca lira ile işi toparlamaya çalışıyor. Ama siz hükümetsiniz, medya patronlarına milyarlar akıtarak yanlışlar düzelmez. Önce yanlışlarınızı düzeltmeniz gerekir, yanlışlarınızdan vazgeçmeniz gerekir. Hem dağıttığınız, yandaşa yandaş medya patronlarına dağıttığınız bu para kimin parası? Vatandaştan topladığınız paraları dağıtıyorsunuz. Ekmek parası olmayan vatandaş bile ekmek alırken fiyata karışmış olarak %1 KDV ödüyor. Vatandaşın ekmeğinden topladığınız vergileri yanlışlarınızı söylemesin, sizi övsün diye medya patronlarına dağıtıyorsunuz. Ama aslında iş burada da bitmiyor. Dost ahbap işi pazarlık yöntemiyle 9,5 milyar lira verdiğiniz ahbap iş adamı kazanacağı milyarlarca liranın vergisini ödemesin diye 9,5 milyar liralık kazancına vergi muafiyeti getirdiniz. Yani peşin peşin vergisini de sıfırladınız. Dükkanını kapatmış, ekmek teknesini kaybetmiş vatandaştan taksit taksit tahsil ediyorsunuz. Niçin? Çünkü 9,5 milyar liralık işin vergisini sıfırlamak için. Sayın milletvekilleri, bu 51 maddelik torba kanundaki tüm maddeleri ayrı ayrı 20 dakikada anlatmak mümkün değil. Aslında anlatmaya da gerek yok.
Hükümet zaten laf dinlemiyor, yanlışlarında devam ediyor. Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu 2018 Ağustos ayında ekonomik kriz ilk ortaya çıktığında iyi niyetle 13 maddelik bir çözüm önerisi sunmuştu bu hükümete. Hiçbir maddesini uygulamadılar. Daha sonra da bu ülke bizimdir, bu millet, bu bayrak, bu devlet bizimdir. İyi niyetle hükümete tavsiyelerimizi söylemeye devam edeceğiz dedi. Zaman zaman yol gösterdi. Onlara da bu hükümet aldırış etmedi. Ekonomik krizden bugüne 2 yıl 2 ay geçti. Kendi bildiğini okuyan hükümet yanlışlarına devam ediyor. Bu güzel ülkemizi harabeye çevirmeye, insanlarımızın umudunu yok etmeye devam ediyor. İşlerini kaybeden ekmek tekneleri ellerinden alınan, hiçbir dönemde yaşamadığı kadar çok insanımız ekonomik nedenlerle intihar ediyor. Gençlerimiz işsizlikten perişan oluyor. Hayat pahalılığı çekilmez hale geliyor. Ama hükümet hala diplomasını aldığı halde işsiz bıraktığı gençlerimizin öğrencilik yıllarında aldıkları kredilerini faizleriyle tahsil etme gayretindedir. Bu kanun teklifinde de onlarca madde var. Ekonomik krizle bağlantılı bu maddelerin hemen hepsi pansuman tedbirleri niteliğindedir. Yara kangren olmuş, hükümet pansumanla meşguldür. Ve bu maddeler ve bu hükümetin kriz sonrası yapmaya çalıştığı şeyler diğer bir ifadeyle de aspirin tedavisine benzemektedir. Ülke sıtmaya yakalanmış, tir tir titriyor ve hükümet aspirin tedavisiyle yoluna devam etmeye çalışıyor. Bu iş böyle olmaz ve bu anlayış kökten değişmediği sürece ülkedeki sorunlar çözülmez. Değerli arkadaşlar, bütün maddeleri geçiyorum. Bu kanunun bence en önemli maddesi 22. maddedir. Nedir bu maddede? Vatandaşın tek kuruşluk ödenmemiş vergisini takside bağlayıp gırtlağına çöken hükümet bu kanun düzenlemesiyle ve bu maddeyle tek kuruş vergi ödemeden milyarlarca dolar nasıl kazandığı belli olmayan yollarla para kazanıp yurt dışında bir köşede stoklamış kişilere diyor ki Temmuz 2021'e kadar paranızı Türkiye'ye getirebilirsiniz. Tek kuruş vergi almayacağız ve paranızı ananızın ak sütü gibi helal ve yasal kazanmış para sayacağız diyor bu hükümet. İşin en kötü yanı bu tür kanunları sürekli belirli aralıklarla bu meclisten geçiren de Erdoğan hükümetleridir. Yanlış saymadıysam şu ana kadar 6. Kötü parayı aklama kanunu bu mecliste görüşülmektedir. Kötü para tehlikelidir arkadaşlar. Kara para dememek için kötü para diyorum. Ülkeyi çürütür, ahlakı çürütür, devleti çürütür ve bunun dünyada örneği yoktur. Türkiye'de böyle 6 kez kötü parayı aklama kanunu çıkarmış tek bir hükümet de yoktur. Bu hükümetten önceki 100 yıl boyunca bu ülkede böyle kötü parayı vergisiz, sorgusuz, sualsiz aklayan tek bir kanun da yoktur. Efendim, bu düzenleme MASAK'ın kara para incelemesi yapmasına engel değildir diye savunma yapmaya kalkabilir bu iktidar. MASAK'ı 1997 yılında Maliye Bakanı iken kurmuştuk. Ne yaptığını, ne yapmadığını iyi bildiğimi düşünüyorum. Daha önce çıkardığınız 5 adet kötü parayı aklama yasanız var. Hiçbirinde hiç kimse için kara para incelemesi ve soruşturması yapmadınız. Yaptıysanız tek bir örnek getirin. Evet, yoktur. Somut olarak kimseyi kastetmiyorum. Ama teorik olarak üstüne basarak söylüyorum. Sadece ve sadece teorik olarak şunu anlatmak istiyorum. Yönetici sınıf teorileri vardır. Bu teorileri harmanladığınızda ve bu metnin içerisinde ifade edeceğim diğer bazı bağlantıları kurduğunuzda gelişmelerin nereye yol açabileceğini çıkarabiliriz. Yönetici sınıfın karaya paraya yönelmesi, yolsuzluğa yönelmesi, kanunlara aykırı kaynaklara ve servet biriktirmeye yönelmesi, Kur'an'daki ifadeyle tekasür peşinde koşması bu yönetici sınıfta yeni bir refleks geliştirir. Yolsuzluklar arttıkça o ülkede yönetici sınıf ülke kaynaklarını nereye harcadığını gizlemeye başlar. Ülkede yönetimin şeffaflık ve hesap verebilirliği kalmaz. Bunu değişik yollarla gerçekleştirir. Yasaklar koyar, eleştiren, yönetici sınıfın gizli kapaklı işini ortaya çıkarmaya çalışan gazetecileri, aydınları, hatta politikacıları terör örgütleriyle işbirliği yapmakla suçlamaya başlar. Hapishaneleri bu kişilerle doldurur. Gazeteciler, aydınlar, muhalefet artık açıkça konuşamaz hale gelir. Bürokrasi ise ser verir, sır vermez hale dönüşür.
Yaptıklarının hesabını vermeyen yönetici sınıf destursuz hale gelir bu ortamda. Bu güven ortamı yönetici sınıfın daha büyük yolsuzluklara yönelmesinin, akla hayale sığmayacak devasa servetler edinmesinin yolunu açar. Baskılar, yasaklar, yolsuzlukları, yolsuzlukların büyüklüğü ise baskı ve yasakların şiddetini artırır. Yasa dışı serveti taşınamayacak duruma gelen yönetici sınıf bu noktada bir şeye daha ihtiyaç duyar. Bu varlıklarını yasallaştırma ve legalleştirme ihtiyacıdır. Bu duruma gelen insanın fıtratının bir gereğidir. Tüm psikoloji ve siyaset bilimi kurallarına göre bu iş böyle işler. Hüsnü Mübarek'in, Kaddafi'nin yüz milyarlarca liralık servetinin kaynağında ne var zannediyorsunuz? İşte o ülkelerde bu mekanizmaların gelişmiş olması vardır. Bu noktada biriken serveti yasallaştırma, legalleştirme çabası içerisindeki yönetici sınıf iki şeye ihtiyaç duyar. Birincisi, kanunlar çıkararak devasa servetini aklamak ister. Çünkü o bir çanta dolusu para değildir. Taşıyamayacağı kadar, banka hesaplarına sığmayacak kadar, banka dışı hesaplarda tutamayacağı, gayrimenkulden borsa araçlarına varıncaya kadar taşıyamayacağı boyutta bir varlıktır. İkincisi ise bu legalleşme düzenlemeleri için toplumun hazmetme kapasitesini artırmaya ihtiyacı vardır yönetici sınıfın. Çıkaracağı siyasi krizler, iç dış krizler, ekonomik krizler bu ihtiyacı karşılar. Yani halka cambaza bak derken kendisi malı götürür.
Sözlerinizi tamamlayın. Açalım.
Kısaca yönetici sınıf kriz sevici bir sınıfa dönüşür. Kriz sevici. Bu diğer ifadeyle millet derdine düşmüşken krizi fırsata çevirme işidir. Ama bu noktadan daha tehlikeli olarak bu birbirini besleyen mekanizmalar sonunda mafya devletinin ortaya çıkmaya başlamasıdır. En tehlikeli olan nokta budur. Devlet bu mekanizmalar rahatlıkla işlediği zaman sonunda mafya devletine dönüşür. Devlete özgü kamu gücü mafyanın kırbacına dönüşür.
Merak edenler Türkçe çevirisi yapılmış olanı var mıdır bilmiyorum ama Batı'da yazılmış mafya devleti ile ilgili çok sayıda kitaplardan birini alıp inceleyebilir ve okuyabilir. Sayın milletvekilleri, ben bu kanun teklifinin bu 22. maddesini tehlikeli buluyorum. Ülkeyi mafya devletine götürecek,
Alayım son cümlenizi. Açık mı?
mafya devletine götürecek yola döşenmekte olan taş misali görüyorum. Biliyorsunuz cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Hepinize saygılar sunuyorum.